Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çantamda ne var videosu çekiyorum. Çantamda neler olduğuna bakalım. Çantam bu şekilde. Çantamı açtığımda ilk önce şöyle küçük bir makyaj çantası çıkıyor. Küçük makyaj çantamın içinde günlük kullandığım fondötenim, pudram, allığım, dudak nemlendiricim, pudra fırçam, fondöten süngerim, rimelim, kapatıcım, göz kalemim var ve diğer fırçalarım var. Evet arkadaşlar, çantamdan çıkan bir diğer şey ise cüzdanım. Kartlarımın olduğu, bozuk paramın ve paramın olduğu cüzdanım. Şarj aletim. Kulaklığım. Ve içerisinde cımbız, törpü, tırnak makası ve küçük makas olan bir kitim var. Malum maskesiz bir yere gidemediğimiz için çantamda yedek bir maske taşıyorum. Küçük bir selpak mendilim var. Günlük kullandığım çanta boy parfümüm. Küçük bir ayna. El kremim. Şöyle bana günlük lazım olabilecek tokalarım. Ve evimin anahtarı. Çantamda olanlar bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim.